Benim bu dünyaya ne için geldiğimi anlamam lazım. Ben bu dünyaya lezzet almak için gelmedim. Allah Allah. Şimdi lezzet almak için gelmediğime delil ne? Gelen gidiyor, gençliğim gidiyor, muhabbet ettiğim her şey zevale gidiyor. E bunlar benim önümdeyken bu dünyadan lezzet alınmaz ki, mümkün değil ki. Allah Allah. Şimdi ölümü yokluk bilen bir insan düşünün. Ve bu insanın hayatının lüksünü arttıralım birlikte. Ya ben yarın bir gün yok olacağım, sevdiklerimle yok olacağız, gençliğim yok olacak. Bak adam bunların bunalımlarını yaşıyor. Buyur bir araba anahtarı daha, bir ev anahtarı daha. Derman olur mu bunlar? Olmaz, mümkün değil. Çünkü adamın ruhundaki hastalığı bedeninin lezzetini arttırarak çözmeye çalışıyorsun. Mümkün değil. Mümkün değil. Adam bakıyor etrafta gelenler gidiyor. Aynaya bakıyor, gençliğim gidiyor. Sevdiklerine bakıyor, sevdiklerim gidiyor. Bunların hamurunda yoğrulup bu dünyadan lezzet almak mümkün değil. E şimdi böyle bir insanın maddi rahatını, maddi konforunu arttırsak çözüm olur mu? Çözüm olmaz. Neden? Çünkü adamın ruhunda bir hastalık var. Sen o adamın bedenine lezzet vererek ruhunun hastalığını çözmeye çalışıyorsun. Mümkün değil.